Evet sevgili dostlar, bugün sizinle beraber bir yayla yolculuğu yapmak istedim. Nacizane anlatmaya çalışacağım. Ee, hatıraları olan, özlemleri olan insanlar, dostlarımız, tanıyanımız, tanımayanımız bu sayede biraz hasret gidermiş olur. Şu anda ilk yaylamız olan festival, Ligarba Festivali, Ligarba Kültür ve Sanat Festivali'ni yaptığımız Armutluk'a doğru gitmekteyiz. Ee, Armutluk bölgesindeyiz diyebilirim şu anda. Bundan sonra Üçpınar Yaylası'na doğru yol alacağız. Sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşüm derdine, olmuşum aşık. Abuday benizlim, zülfün dolaşık didim, kalemim yazarım. Öyle bir Osman'ın göğünü var bende, oy bende, yar bende. İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla.
Yüce dağ başından indiremedim.
Armutluğu geçtik. Şimdi Üçpınar'ın altında Soğuk Su Yaylası. Burası Demirciler Mahallesi'ne yine ait e, bir yayla. E, çok hatıralarımız yine olan bir yayladır. Geçmiş yıllarda buralarda, burada üstte bir düzlük vardır. O düzlükte e, Şevket Çelik kardeşimin başını çektiği bir organizasyonun sayesinde futbol turnuvaları düzenlemiştik. Çok güzel hatıralarımız vardır. Ee, Üçpınar'ın altı görünüyor. Üçpınar'ın altında şeyler, e, Gomar zifin karışmış birbirine, o kadar bir güzellik var ki. Evet. Soğuk suyun düz ileride görünüyor. Üçpınar'a doğru tırmanmaktayız. Ee, şu anda Üçpınar'a çıkmak üzereyiz. Üçpınar'a e, Üçpınar'a üç yol geliyor. Birisi e, Özdil'den, Çağlı'dan gelen yol. E, daha ileride Ziganoy'dan yukarı gelen bir yol var. Hatta buradaki e, dükkancımız İsmail dayımız, eskiden buna eskilerimiz Murad'ın dükkanı derdi. Murad'ın. Murad'ın dükkanı dediğimiz yer burası. Şimdi İsmail dayının dükkanı. Burası zamanın birinde handı. Ee, <clears throat> burada Ziganoyludur o da. Ee, annesi Demircilerdendir. Ee, şurası karşımızdaki dağ Alava Dağı. Bakın e, çiçeklerle bezenmiş Alava Dağı. Yıllar önce bir şey anlatılmıştı bana, bir espri e, anlatacağım size. Yıllar önce hiç e, bu tepelere çıkmamış, başka bir yere de gitmemiş birisi çıkmış bu dağa, e, ilk kez görmüş dağdan beriki tarafları, bu kadar yeri görünce demiş ki Allah Allah, bir de derler ki Türkiye fakir. Hiç bu kadar yeri olan fakir olur mu? İşte şimdi geldik.
Burası e, üstten giden yol e, Özdül Çağlı Dağı'na ve Ziganoy'dan aşağı Çağlayan'a iner. Biz Demirciler'den yukarı geldik. Bu karşımızdaki dükkan e, İsmail dayının dükkanı. Ziganoylu İsmail. Babası rahmetli Murat dayı. Murat'ın dükkanıydı eskiden burası. Pınar'ı geçtik. Şu anda Lefkur denilen bölgeden geçiyoruz. Lefkur Yaylası'ndan. Karşı taraf Lefkur Yaylası. Burası e, sağ tarafımız, e, diğer tarafımız daha doğrusu Alava Dağı. Alava Dağı'nın altında demin anlattığımız e, öykünün kahramanı olan Alava Dağı. Evet, ilk videomuzu, yayla videomuzu çektiğimiz Seslikaya Yaylası'na geldik. Şimdi buradan geçiyoruz. O zamanlar farkındaysanız e, bu <clears throat> yeşillik yoktu. Bu çiçekler yoktu. Şimdi demiştik ileride çiçekli olacak falan. Gerçekten çok güzel olmuş. Seslikaya. Buradan insanlar geçerken Seslikaya'ya bağırırdı. Seslikaya haydi yaylaya. Seslikaya da aynı şekilde karşılık verirdi. Ama sonradan buradan taş almak için bu taştan çok kırım yapan insanların yüzünden bu eski sesini vermemeye başladı Seslikaya. Evet, Seslikaya'dan ileri doğru Sırganlı'ya doğru devam ediyoruz. Dostlar şu anda Sırganlı, aşağı Sırganlı'ya gelmek üzereyiz. Sırttan bakıyoruz. Aşağısı çok güzel bir görüntüler var. Kayalar, e, doğa, harika görüntüler. E, bu taraf Arsin e, Yanbolu Deresi'ne iner. E, bu e, aşağımızda yine Yom, Yomra'ya bağlı köylerimiz var. Çamlıyurt Köyü yani Ağrıt. E, ondan sonra Kılıçlı, Maden, e, şeye Arsin'e bağlı olan köyler var. Sincan, İşkan, e, Simana Deresi. Bu, bu dere gerçekten farklı bir dünya sanki. E, şimdi Sırganlı Yaylası'na doğru ilerleyeceğiz. Evet, e, aşağı Sırganlı'yı geçtik. Yukarı Sırganlı, Büyük Sırganlı'ya geldik. E, burada büyük bir yeşil kubbeli bir minare yapıldı. Yapanlardan Allah razı olsun. Burası da çok güzel bir yayladır. Dostlar, burası Çardaklı Boğazı denilen bir yer. E, Sırganlı'nın az yukarısında olur. E, bu mezarda bir garip var. Bir Fatiha bekler bizden. Fatiha'mızı okuduk.
Bu mezar için bir hikaye dinledim. Ee, burası e, burada bir çocuk e, yaşta bir kız çocuğunun yattığını söylerler. E, eski insanlardan dinledim ama e, rivayet tabii, en doğrusunu ancak Allah bilir. Buradan sonbaharda e, giden e, koyun e, koyunlar en son e, göç eder gelir. Gelirken iyice kara e, güz geldikten sonra koyun gelir. Koyun sürüsü buradan gelirken bu çocuk, e, kız çocuğu e, koyun sürüsünün arkasından gelirmiş. Burası çok fırtınalı bir boğazdır. Burada bir fırtına yakalamış e, şeyi, e, koyun sürüsünü. E, ve bütün koyun insanlar buralardan aşağı dağılmış, yok olmuşlar. Ondan sonra bir de aşağıda Sırganlı'nın aşağısında bir araya gelmişler ve çocuğun e, kaybolduğunu fark etmişler. Ama kar, buz, don e, buraları kapatmış. Bu bölgeyi kapatmış. Ondan sonra aramışlar, aramışlar, bulamamışlar. Zaten fırtınadan da çok arayamamışlar. Ve e, yaklaşık beş on santim karın da her tarafı kapattığını düşünün. E, ondan sonra e, çocuğu bulamamışlar. E, her anlatırken boğazım düğümlendi. Yine, yine bir tuhaf oldum. Ondan sonra e, bir daha ilkbaharda bu rahmetli çocuğu burada bulmuşlar. E, buldukları çocuğa burada mezar yapmışlar diye anlatırdı eskilerimiz. Bu hikayeden o kadar etkilendim ki yıllar önce e, burası için, bu çocuk için, e, bu kız çocuğu için bir e, destan bile yazmıştım. E, her okuduğumda duygulanır ağlarım. Burası Çardaklı Yaylası. Böyle bir garip olduğunu düşünüyorum. Ama belki şehittir. Şehit olduğunu da düşünenler var. Belki hikaye yanlıştır. Onu bilemeyiz. Ee, burada eskiden şu yol yol öteden beri gelirken tam buradan geçecekmiş. Ee, farkındaysanız burası bir dönemeçli olmuş. E, dozer her gelmede bu mezarı yıkamamış. Bu mezar ondan sonra burada bulunmuş. E, şey beden burada o zaman bulunmuş. Buraya gelmiş. Her gelmede her gelmede makinenin bir yeri bozulmuş, bir yeri kırılmış. Burayı geçememişler. Anlamışlar ki burada bir şey var. Ondan sonra yandan geçmişler. Sonra bunu burada kazmayla, kürekle eşip bulmuşlar ki burada bir beden yatıyor. Burada bir e, ölü yatıyor. E, buraya mezarını koymuş. Allah razı olsun yapanlardan.
Ellerimle büyüttüm, solar iken dirilttim.
Ee, en çok bilinen yaylalarından biri Maçkalıların ve e, Arsinlilerin ve Yomralıların bir araya geldiği yaylalardan, e, baş yaylalardan birine geldik. Burası Gümüşgi Yaylası. Bilenler bilir, burası eskiden konaklanan, yürüme giden göçlerin e, bir akşam geçirdiği hanların olduğu yaylalar burası. Rahmet diliyoruz e, rahmetli Halil İbrahim dayıya. Ondan sonra bu selam e, söylüyoruz Bekir dayıya, rahmetli e, e, rahmet diliyoruz Bekir dayıya rahmetliye. Ondan sonra Kemal dayıya selamlarımızı iletiyoruz. Allah sağlık versin diyoruz. Bu caminin demirini falan yapan e, rahmetli Yeşil Yeşil amca, Yeşil abiye Allah'tan gani gani rahmetler diliyoruz. E, ondan sonra Sabri dayıya, e, onlarla beraber rahmetli olan Mehmet abiye gani gani rahmetler diliyorum. Burasını bilenler bilir. Gerçekten çok bilinen bir yayladır. Gümüşgi Yaylası'ndan geçmiş bulunuyor. Meşhur Gümüşgi görüyorsunuz. Ee, Gümüşki'nin e, Gümüşgi Yaylası'nın sağ tarafı şu anda e, sırtımı denize doğru verdim. Sağ tarafımdan aşağı olan dere Galyan Deresi. Şahinkaya beldesi yani. Ondan sonra e, sol tarafımdan aşağı e, Arsin Deresi ve ileriden tepe boyu devam ettiğimiz zaman da Yomra Deresi'ne iniyoruz.
Evet sevgili dostlar, güzel bir noktada olduğumuz için bir çekim yapalım dedik bu dağlara. Ee, burası Kayıngedik Boğazı denilen yere yakın bir bölgedeyiz. Karşımızda Karagöze Yaylası'nın üstünde görünen iki tane anıt görünüyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Yaklaşık yetmiş şehitimiz var orada. bin dokuz yüz on altı Haziran, yirmi üç yirmi dört Haziran'da Ruslarla olan bir savaşta şehit olan şehitlerimizi şehit ediyoruz. Oraya da bir e, çekim yapacağız. Karşıdan giden yol e, Govlagoz Yaylası'na gidiyor. Oradan e, Sarıtaş'a kadar geçiyor. İleri doğru devam eden yol hem Sarıtaş hem TaşKöprü tarafına gider. Gümüşhane'ye kadar devam eder. E, ileride görünen verici istasyonlarının olduğu yüksek tepe KaraKaban Tepesi. E, oranın arkasından aşağıda indiğimiz zaman e, Çiçekli Yaylası ve e, TaşKöprü Yaylası'na ineriz. Evet sevgili dostlarım, şu anda meşhur yaylalardan biri Karagöze'ye geldik. Görüyorsunuz, harika bir yayla. Hala e, Haziran'ın bugün e, yarısı olmuş. Hala e, kürtük yerinde. Kar kürtüğü derler bunlara. Yaylalar kalabalık yaylalar. Görüyorsunuz. Eskiden e, göçlerin yine sürekli konakladığı e, yerlerden birisi. Arabayla gitmezdi göçler. Hayvanlar yürüme giderdi yaylalara. Giderken gelirken buralarda hanlar vardı. O hanlarda konaklardı. Aynı Gümüşgi, TaşKöprü, e, Sarıtaş gibi buralarda konaklama yerlerindendi. Şimdi insanların şeyine tatil yaptığı yerler diyelim buralara. Artık hayvancılık iyice maalesef yok oldu. Buralarda Araklı'dan bile insanlar var. İşte yukarı geldikçe e, genişliyor şey. Burası Maçka topraklarına dahil olan yerler. Çataltepe'nin de tam altındayız.
Şu anda Kazıklı Yaylası'ndayız. Kazıklı Yaylası'ndan geçiyoruz. Rahmetli Osman Çavuş dayı vardı. Oymalı'nın muhtarı. Onun dükkanı vardı burada. Yıllar önce. Sonradan başka dükkanlar, yerler yapıldı. Oymalı Tepe, Oymalı Tepe'ye ait insanların şenlediği bir yayladır. Altta Molla Yaylası var. Bu yayla. Evet, burası SantaHarabeleri. Burası bin dokuz yüz yirmi dört yılından sonra mübadele olmuş. Mübadeleden sonra ıssız bir yer olmuş. Buraya yöre halkından yerleşenler olmuş. Burası yaklaşık yedi mahallesi olan bir yer. Yaklaşık beş bin nüfusa sahip bir yermiş. Bu, burası toprak olarak e, şeye Gümüşhane iline bağlı bir yer. Ama e, kullanan millet e, şeyler, e, Trabzonlular. Bu dere Yanbolu Deresi. Buradan tam Arsin'e, Yanbolu'ya dökülüyor. Biraz gezelim. Gidelim. Harabe olmuş kiliseler var, çeşmeler var yollarda. Bu mahalle gibi aynı buna benzer birçok mahalle var burada.
Etme sevdam etme, Sefil perişan etme, sefil perişan etme. Soğan ekmek dayaram, beni bırakıp gitme. Soğan ekmek dayaram, beni bırakıp gitme.
Mecbur olmasam yarım, ayrılmazdık ebedi, ayrılmazdık ebedi. Yarın dibine soksun Mevlam ha bu gurbeti. Yarın dibine soksun Mevlam ha bu gurbeti.
Yar gidiyorsun aha, belki göremem daha.
Yar gidiyorum aha, belki göremem daha. Kavuşmaya ya kısmet, sarılalım bir daha. Ha bu huyum kurusun, çok meraklıyım sana. Taşköprü'ye ismini veren köprü budur. İşte meşhur tarihi TaşKöprü. TaşKöprü yaylasına gelmiş bulunmaktayız. Santa'dan yukarı geldik. Evet, Baba Dostunun mekanı Akgüller Tesisleri. Burası TaşKöprü Yaylası dükkanları, bu da camisi. Burada bir zamanlar TaşKöprü şenlikleri de yapılıyordu. Bu taraftaki dere Alacaçayır Deresi. Bu tarafa doğru Gümüşhane'ye doğru gidiliyor. Evet, bu yaylaların, bu kültürün en bilinen sularından birinin yanına geldik şimdi. Taşköprü'nün başında, Çiçekli Yaylası'nın başında Alişer'in suyu. Alişer'in suyu dediğim zaman eskiler o ah eyvah eyvah diyeceklerdir. Çünkü gerçekten özlenen müthiş güzellikte bir e, sudur. Burada birisi hayrat çeşmesi yapmış sonradan. Bu eskiden yoktu tabi. E, burada bir tane su vardı eski zamanda. Şunun yerindeydi. Yani tam emin değilim o mu, onun yerinde mi, bunun yerinde mi? Biz çocuktuk, yaylalara e, yürüyerek inekleri alır yaylalara götürürdük.
Buradan su içerdik. Yorulan insanlar buradan su içmiş. Taşköprü'den yukarı yokuşa gelen adam yorulmuş buradan içmiş. Köyden beri gelip yaylaya doğru göç getirenler. Alişer'in suyu dedin mi herkes bilir, herkes severdi. O zamanlar bambaşkaydı hayat. Hem bambaşka zorluklar vardı, hem bambaşka güzellikler vardı. Evet, elimizi uzatıyoruz. Böyle sulardan elimizi uzatıyoruz. Ne yapıyoruz? Dünyayı da yıktık burada bu arada. Bildiğin buz gibi. Harika. Lez, lezzet sanki böyle bir tat alıyor ağzına şeyden sonra. Evet. Buradan Karakaban'a doğru tırmanıyoruz. Karakaban'ın kürtüğündeyiz. Bak insanlar e, inmiş, oradan kürtükten kar alıyor. Burası yine bu insanların yolculuklarının çok çok saydığı, söylediği yerlerden birisidir. Burası için türküler bile söylenmiştir. Ha diyeceksiniz ki şimdiki nesil diyecek ki ya ne özelliği var ki buranın? Şu özellikleri var ki, çünkü buralarda yaşanmışlıklar var. Sele giden burada çığ, çığ öyle bir şey olurdu kürtük ki burada. Yani kar birikmiş yere kürtük denir. Bunu da açıklayayım, bilmeyenler vardır. Bura buradan aşağı belki e, bir kilometre uzunluğunda bir kar, sıvama kar. Her yer e, her yerde kar yok ama burada kar var. Geçit vermez bu yol. O zamanlar e, daha çok e, insanlar, daha çok değil, hepsi yayan giderdi. Gelirdi adam atıyla geçemezdi buradan. Gelirdi adam inekleri buradan geçemezdi. İnekleri çiğe, şeye giderdi. Karın üstünde kayardı ayakları, buradan aşağı uçar giderdi. Hayvan parçalanırdı icabında. İnsanlar gitmiştir buradan aşağı. Ölenler vardır burada. Burada acılar olduğu gibi geçit verdiği zaman da sevinçler oluşmuştur. Buralar onun için hatıraları güzeldir. Yoksa yeni nesil için çok bir şey ifade ettiğini zannetmiyorum. Burayla oranın arasında hiçbir fark olduğunu zannetmiyorum tabii. Burası Halilov'un mezarları derler. Allah gani gani rahmet eylesin. Burada bir e, tayfa, geniş bir aile fırtınadan boğularak vefat etmiş. Ondan sonra da başka mezarlarda koyulmuş herhalde. Hepsi de onlardan olmasa gerek. Ee, oradan öteye doğru giden yol Sarıtaş'a gidecek. Gidiyor.
Şu anda geldiğimiz yol zaten TaşKöprü yolundan geliyoruz. Sarıtaş'a da ileriki bir zamanda inşallah gideriz. Evet sevgili dostlar, bugün de bir gezi turumuzu tamamladık. Yani olabildiğince hem gezdik hem de sizleri gezdirdik. E, kuş seslerini duyuyorsunuz. Evet. Harika okuyor bir bülbül gibi. Burası e, tam e, Kazıklı Yaylası'na geçmek üzere. Kazıklı sayılır. E, buradan aşağı giden yol SantaHarabelerine iniyor. Buradan aşağı indik. Santa'yı size gösterdik. Bir bölümünü. E, bu tarafa doğru giden yol e, hem Kara, şeye, Karakaban'dan geçerek Taşköprü'ye iniyor. Oradan Gümüşhane'ye kadar gidiyor. E, oradan sağ taraftan gidince Sarıtaş, Sarıtaş'tan yine Gümüşhane'ye, Came Boğazı'na, Gümüşhane'ye, Kürtdere'ye, Meryem Ana'ya inebiliyorsunuz. Bu tarafa da Yomra, Arsin, Araklı, Maçka, işte Çataltepe'de e, bu taraftan tekrar görünüyor. Çataltepe'nin tepeleri, anıtları tekrar e, rahmetli şehitlerimize gani gani rahmetler diliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.